Kuruma ilişkin.
Evet, on dokuz Mart'ta e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın evi kuşatılarak polis, yüzlerce polis tarafından e, sanki bir terör örgütü e, liderine operasyon yapılıyormuş gibi bir operasyon gerçekleştirildi. Ama unutmayalım, yirmi Ocak'ta da aynı şey Ankara'da bir restoranda öğleden sonra yemek yerken benim başıma gelmişti. Ve e, daha sonra e, Büyükşehir Belediye Başkanı kaçma şüphesiyle tutuklandı. Ondan önce de ben kaçma şüphesiyle tutuklanmıştım. Ee, bazı e, standart suçlar oluşturuldu muhalefeti baskı altına almak için. Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçları, bunlar sürekli muhalefeti baskı altına alma için e, kullanılan maddeler oldu. Düşünün, e, bizim bir ilçe başkanımız İstanbul'da e, benim tutuklanmam üzerine kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet pankartı astı. Önce gösteri ve yürüyüş kanununa muhalefetten gözaltına aldılar. Ama ortada gösteri de yok, yürüyüş de yok. Ve e, davayı neden açtılar biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı'nın hakaretten. Yani e, bir yasanın, bir maddenin bu kadar kötüye kullanımı ancak bu şekilde e, gerçekleşebilir. Özetle e, muhalefet bu iki maddeyle baskı altına alınırken, suçlanırken, yıldırılmaya çalışırken belediyelere yönelik olarak da e, yolsuzluk iddialarıyla e, baskı kuruluyor. Ben Melih Gökçek'in, Ankara Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Melih Gökçek'in e, döneminin yargılanmadığı bir Türkiye'de hiçbir belediye başkanının yargılanmasının e, kamuoyu vicdanında karşılığı olmadığını düşünüyorum.